Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da açıklamalarda bulundu bu şiddet ortamı ile ilgili. Şiddeti az önce gazetelerimizde de vardı. Ya şiddeti seçeceksiniz ya demokratik sınırlar içerisinde siyaset yapma yolunu, yöntemini dedi Cumhurbaşkanı. İzleyelim haberi.
Terörün yanında saf tutarsanız onun bedelini ödemeyi göze alacaksınız. Ya demokrasinin yanındasınız ya terörün. Bu işin ortası yok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedefinde HDP ve eş başkanı Selahattin Demirtaş vardı. Erdoğan, Demirtaş'ın ananızdan doğduğunuza pişman ederiz sözlerine yanıt verdi.
Kendisine siyasetçi diyen, bu sıfatı kullanan, hele bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi olan herkesin sorumlu davranması gerekiyor. Allah aşkına soruyorum. Görevlendirilmiş çeteler, isim isim belirlenmiş maaşlı insanlar, kendinizi harcatmayın. Hükümet yok. Herkes ayağını denk alsın. Size yazık olur. Karşılık vermek hakkınızdır. Onları anasından doğduğuna pişman edin gibi tehditkar ifadelerin siyasetle, siyaset diliyle, iyi niyetle, ülkenin ve milletin sorunlarının çözümüne katkı sağlamakla en küçük bir ilgisi olabilir mi? Türkiye'nin provokatör siyasetçilere değil, sorumlu siyasetçilere ihtiyacı var.
Cumhurbaşkanı HDP'ye tercihinizi yapın diye seslendi. Sözleri hiç olmadığı kadar sertti.
Buradan terör örgütüyle arasına mesafe koymakta zorlanan bu partiye bir kez daha sesleniyorum. Tercihinizi yapın. Demokrasinin mi yanındasınız, terörün mü yanındasınız?
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Donald Tusk'la birlikte geçti kameralar karşısına. Siyasi parti binalarına yapılan saldırıları kınadı ve ekledi.
Bizim kendilerinin parti binalarına yönelik saldırılar karşısında gösterdiğimiz bu net tavrı, onların da kamu binalarına, güvenlik görevlilerimize ve vatandaşlarımıza, özellikle de kamunun araçlarına, vatandaşların araçlarına ve canlarına yönelik saldırılar karşısında göstermesini beklerdik. Ama böyle bir yaklaşımı maalesef görmedik, göremedik.
Erdoğan terör örgütü ve uzantısı haline gelen partinin hedef saptırdığını anlattı. Hendekleri ben mi kazıyorum diye sordu.
Ben buradan bütün milletime sesleniyorum.
Tüm Güneydoğu, Doğu bu bölgelerdeki hendeklerin kazıldığı ilçeler, beldeler, hatta iller, buralarda kullanılan iş makinaları hangi belediyelerin iş makinaları? Bu döşenen mayınlar kimler tarafından, kimin talimatıyla acaba döşeniyor? Bunların talimatını ben mi veriyorum? Bunların talimatını Sayın Başbakan mı veriyor? Yoksa bunların talimatını sırtını teröre dayayanlar mı veriyor?
HDP'li bakan da Erdoğan'ın hedefindeydi.
Bu sözde eş başkanlar oraya gidip gösteri yapmak istediler. Bugün de böyle bir adım attılar. Hatta şu anda hükümette olan bir bakan da onlarla beraber böyle bir eyleme girişmek istemiş. Şunu bilmeliler ki bu ülkede hukuk neyi gerektiriyorsa bu ülkenin hükümeti de bunun gereğini sonuna kadar yerine getirir. Sıfatınız ne olursa olsun bu hukuka uymak zorundasınız.
Cumhurbaşkanı adını anmadan MHP ve Ülkü Ocaklarını da uyardı. Hesaplaşmanın adresi sokak değil sandıktır dedi.
Son günlerde çok ciddi savrulmalar yaşayan diğer bir parti içinde geçerlidir. Terörle, teröristle mücadele etmek devletin ve onun güvenlik güçlerinin görevidir. Siyasette hesaplaşma yeri sokak değil, sandıktır.